Merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugün de sizlere Xiaomi Mi A2 Lite ön camının nasıl yapıldığını göstereceğiz videomuzda. Telefonumuzun iç ekranı sağlam olduğu için kullanımda herhangi bir engel olmadığından dolayı komple ekran değiştirmeye gerek kalmadan ön yüzündeki çatlak olan camı değiştireceğiz sizlere. Kendi ekranınız orijinal, üzerindeki camı, çatlak olan camı yani söküp yerine yeni bir cam takacağız arkadaşlar. Bu da hem daha uygun fiyatta hem de ekranınız orijinal kalacak şekilde işlemleri yapacağız. Evet, telefonumuzun arka kapağını ekrandan şu anda ayırıyoruz gördüğünüz gibi. Biz TUFAN İLETİŞİM olarak Türkiye'nin bütün bölgelerine hizmet sağlamaktayız. Kargo hizmetimiz mevcut. İstanbul içinde oturanlar ise arkadaşlar metro, metrobüs Marmaray'la çok kolay bir şekilde bize ulaşım sağlayabilirler. Evet, Xiaomi Mi A2 Lite ön cam değişimi yapıyoruz bu videomuzda da. Xiaomi Mi A2 Lite ile ilgili bütün işlemleri en kısa sürede onarıp gerçekleştiriyoruz. Bu arada arkadaşlar soru ve önerileriniz varsa da ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var. Veya ürünün altına sorularınızı da bize iletebilirsiniz. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın bu arada. TUFAN İLETİŞİM olarak sizlere iyi seyirler diliyoruz. Evet, telefonumuzun vidalarını şu anda gördüğünüz gibi tek tek şu anda söküyoruz ve işlemlerimiz devam ediyor.
Kasayı nereye kasayım?
Kardeşim buyurun. Evet, buyurun efendim.
Taktın Murat Usta'nın. O şeyde değişecek ha, led ışığı. Değil mi Murat?
Yarım saati var orada. Yarım saati var.
Samsung A7'yi kime? Ekranı kime vereyim abi? Ekranı. Bir J7 ne oldu? İyi.
Olmadı mı?
Hangisi şey?
Var var.
Ne zaman? Nerede?
Zaten bu şey var.
Ekranı var kırılıyor.
Tamam. Evet.